Akdeniz'de bu hafta. Başkan Gültak, Akdeniz otuz milyon lira tutarında spor tesisleri kazanacak. Akdeniz Belediye Meclisi'nde Nacarlı Mahallesi'ne iki yüz elli seyirci kapasiteli spor salonu, Yalınayak Mahallesi'ne de Gençlik Merkezi ile açık ve kapalı spor tesisleri yapılmak üzere belediyeye ait atıl haldeki bazı taşınmazların Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne on beş yıllığına tahsisi kabul edildi. Destekleri ve oy birliğiyle alınan karardan dolayı meclis üyelerine teşekkür eden Başkan Mustafa Gültak, alınan kararla Akdeniz halkına otuz milyon lirayı aşan tutarda spor tesislerinin kazandırılacağının altını çizdi. Barış Mahallesi tapu devir işlemlerinde yüzde seksen ikiye ulaşıldı. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, kentsel dönüşüm projelerinin önemine bir kez daha dikkat çekti. Barış ve Çay mahallelerinde gelinen süreci değerlendirdi. Belediye meclis toplantısında konuşan Başkan Gültak, Barış Mahallesi'nde tapu devirlerinde yüzde seksen ikiyi bulduklarını, Çay Mahallesi'nde ise TOKİ'nin yapımını tamamladığı dört yüz on beş daire için ay sonuna doğru hak sahipleriyle görüşmelerin başlayacağını sözlerine ekledi. Başkan Gültak, Kültür Mahallesi'ni ziyaret etti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, hafta sonu gerçekleştirdiği buluşmalarına Kültür Mahallesi sakinleriyle Cengiz Topel Caddesi üzerinde faaliyet gösteren esnafı ziyaret ederek devam etti. Çamlıbel esnafıyla da buluşan Başkan Gültak, Çamlıbel Marina projesi ile kent merkezinin hareketli günlerine döneceğini belirterek şehrin ortasında yer alacak marinanın yaklaşık altmış bin metrekare kapalı alana sahip, içinde alışveriş mağazalarının olduğu modern bir ticaret merkezine dönüşeceğini ifade etti. Akdeniz'in altın çocuklarına ödül. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, on dokuz yirmi yedi Ocak tarihleri arasında Ordu'da düzenlenen Türkiye Kickboks Turnuvası'ndan şampiyonlukla dönen Akdeniz Belediyespor Kulübü'nün sporcularını makamında ağırladı. Başkan Gültak, madalya ile dönen sporcuları maddi olarak ödüllendirdi. Akdeniz Belediyesi'nden minik öğrencilere kar sürprizi. Akdeniz Belediyesi yarı yıl tatili sonunda okullarına dönen minikler için güzel bir sürprize imza attı. Fen İşleri ekipleri tarafından Torosların yükseklerinden toplanıp kamyonlara yüklenen tonlarca kar, üç Ocak, Fatih, yirmi üç Nisan, Sakarya, Saadettin Bey, Güney, Mehmet Selim Kiraz ve daha birçok ilkokulun bahçesine döküldü. Teneffüse çıkan öğrenciler karşılarında kardan bir dağ ile karşılaşınca sevinç çığlıkları atıp gönüllerince eğlendi.
Akdeniz Belediyesi ekipleri çöp evi temizledi. Mahalle sakinlerinin kötü kokular yayıldığı yönündeki şikayeti üzerine harekete geçen Akdeniz Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri Hamidiye Mahallesi'nde bulunan evde temizlik çalışması yaptı. Çöp eve dönüşen konuttan iki kamyon çöp ve atık malzeme çıkaran ekipler sonrasında da evi temizleyip baştan sona dezenfekte etti. Akdeniz Belediyesi yağmurdan etkilenen ailelerin yardımına koştu. Akdeniz Belediyesi kentin farklı noktalarında olumsuzluklara yol açan sağanak yağışlarda zor anlar yaşayan vatandaşların yardımına koştu. Fen İşleri ekipleri motopomplar yardımıyla su tahliyesi yaparken apartman gider borularının tıkanması nedeniyle evlerini su basan aileler de otellere yerleştirildi. Ekipler kanalizasyon suları ve çamur biriken sokaklarda arazöz yardımıyla yıkama çalışması da yaptı. Akdeniz'de bu hafta.